Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cin büyüsü. Cin büyüsü dediğimiz, size eğer ki cin aracılığıyla yapılmış olan büyüler varsa bu büyüleri bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. 20 ya da 25 günlük bir süreçte bütün yapılmış olan büyülerin olumsuz şekilde etkileneceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evimizin kötülüklerden arınması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evimizin etrafında, yani evimizin içinde, etrafta bir yere, yüksek bir yere koyunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alıp bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da farklı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.